Hmm. Ee, selamlar. Rotterdam'dan şimdi geldik Amsterdam'a. Amsterdam'ın kuzeyinde kalıyoruz. Ee, trene yakın bir oteldeyiz. Ee, şimdi Red Light'a gideceğiz. Ee, ilk, ilk niyetimiz o. Bayağı saat akşam oldu zaten. Amsterdam'ı gezecek vaktimiz kalmadı. Ee, <laughs> cidden korktum. Red Light'ı gezip geri döneriz. Sonrasında yarının planı yapacağız. Asıl niyetimiz daha çok yarın e, Amsterdam'ı gezmek. E, bu bir günlük aldık. Burada indik. Yemek yeri arıyoruz. Acır, aşırı acıktık. Yemek yeri bulamadık. Açız, saat on oldu.
Amsterdam saat daha sadece onu çeyrek geçiyor ve yemek yeri bulamıyoruz.
Çocuğun kan şekeri yerlerde. Evet. İstanbul'umuz yaşıyor.
Bitmiş bitmiş.
Kozmopolitlikte Everest.
Affedersin, karış ekmek istesem var.
Ya ne diyorsun ya?
Yemek yeme yok ya.
Iyice mahvettin sohbeti ya. Adam bize good luck dedi.
İnsanların işi gücü var.
Ee, yemek yeri ara, aradığımız yerde. Yani biraz üzüldük tabii, bu kadar şansa ihtiyacımız olacak bir durumda mıyız? Bakalım bu sıradaki yer açık mı? Yani her yerde hareketli gibi ama yemek yerleri kapalı, mutfaklarını kapatmışlar, bar kısımları açık. Gece kimse acıkmıyor mu ya? Ee, İspanya'da şeydi, gece dokuzda başlıyordu akşam yemekleri. O yüzden her yer açıktı. Burada birazcık kapalı geldi. Sonunda açık yer bulduk. Burası, e, içeri gireceğiz. Bir burger yiyeceğiz. Yer yokmuş, bekliyoruz. Sıra bize gelecek de yiyeceğiz inşallah. Saat on buçuk oldu. Yemeklerimiz.
Garlic bread isteyelim mi?
Ee, şimdi Red Light'a giderken size biraz hikayesinden bahsedeyim. Ee, bu Red Light aslında üç caddeden oluşuyormuş. Bu üç caddede limana çok yakın. Denizciler gelince bu caddeye geliyorlarmış ve hangi kadının hayat kadını, hangi kadının normal kadın olduğunu anlamıyorlarmış. O yüzden hayat kadınları ellerinde kırmızı fenerle cadde boyu dolaşıyorlarmış. Denizciler de böyle anlıyormuş. Ee, bu caddenin ismi de buradan gelmiş. <laughs> Bu kadar aslında.
Teşekkür ederim. <laughs> Ben de öğrenmiş oldum.
<laughs> Geldiğimizi düşünüyoruz.
Şurada red light var ama.
Kırmızı ışıklar arttı diye. Şimdi buradan sonra çok video çekemeyebilirim. O sebeple e, birazdan kaparım. Tam olarak aslında durum şöyle. Kadınlar kendilerini sergiliyor. Şimdi Red Light'a geldik. Sorun niye geldik? Burada ne işimiz var? Yani burası turistik bir bölge. Bu amaçla sadece gezilmiyor. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Biz eşli geldik buraya. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Ee, burayı, burayı tamamen meraktan, sosyolojik sebeplerle gezeceğiz. Yani durum tespiti gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Merakımızı gidereceğiz. Başka hiçbir amacımız yok. Eşlerimize de sahip çıkıyoruz. Gezeceğiz şimdi ama çekemeyeceğiz. Bu kadar gösterebiliyoruz size. Ee, hadi Aslı'cığım başlayalım sosyolojik tespitimize. <laughs> Ay çiş kokuyor be. Çiş kokuyor. İğrenç. Caddeler berbat kokuyor. Böyle bir cadde işte burası da. Değişik. Yani e, ne düşünüyorsun Aslı? Yani ben o kadar üzülemedim. Daha çok üzüleceğimi düşünmüştüm. Ama hani üzülemedim kızları görünce o kadar. Mayolular. Çoğu mayolu. Mesela bazı dükkanlar boş kiralanabiliyormuş. Mesela minimum yirmi bir yaşında olması gerekiyormuş. Mesela burası açık. Ee, bitirdik biz burada gezmeyi. Yani bu biraz böyle hmm, bilmiyoruz. İnsanlık dışı bir şey gibi geldi bize. Yani neden sadece kadınlar için var? Biraz eskiye göre sanırım dükkan sayısı da kapalıymış. Daha da kapanır umarız. Yani hoş değil tabii. Bence kötü, bayağı kötü. Ee, böyle bir deneyimdi. Baktık ettik. Şimdi dönüyoruz. Biraz önce kapanış yaparken yine e, birkaç dükkan varmış. Onları onların oradan geçerken çekmişim. Bayağı kızdı kadın bana. Halbuki onu çekmiyordum yani. E, neyse öyle bir şeyler oldu. Böyle hemen cama vuruyorlar zaten. E, üzücü bir sokak. Yani sadece kadınların olması bize garip geldi. Yani neden bu cinsiyetçilik? Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Değişik yani. Ee, bilmiyorum, garip geldi böyle. Hala bu zamanlarda hmm, nasıl diyeyim, vücudundan bir insanın para kazanması üzücü. Veya bunun bir obje olması. Ee, etrafta acayip çiş kokuyordu, berbattı. Yani kötü bir caddeydi ya bence. Ama hiçbir yerde görülmeyecek bir cadde gerçekten. Öyle değişik bir deneyimdi. Şimdi son metroyu yakalayıp eve geç, e, otele geçeceğiz. Yarın daha çok full Amsterdam'dayız.
Günaydın. Amsterdam'da ikinci günümüzdeyiz. Yani dün tam bir gün değildi tabii ki. Yarım gün gibi düşünebiliriz. Ee, şimdi yeni otele geçeceğiz. Biz bir günlük otel tutmuştuk. Ee, sonrasında köylerde kalırız diye düşünmüştük. Ama planı değiştirdik. Bir gün daha merkezde kalacağız. Ee, o diğer otelimizin de tabii odaları dolmuştu. O yüzden yer bulamadık. Şimdi yeni otele geçiyoruz. Şimdi otelden sonra bir kahvaltı planlıyoruz. Sonrasında da e, random gezisi. Otelimiz bu Movenpick ama geçiş tahminimizden zor oldu. Hani yirmi dakika yürüyüş dedi trenden sonra. Bunu beklemiyorduk açıkçası. Kanal varmış meğerse arada. Ee, şimdi kanal turunun fiyatlarını öğrendik. Ee, bir yerde on dört buçuk euro, bir yerde on sekiz buçuk euro. Ee, kahvaltıdan sonra onu yapmayı düşünüyoruz. Ee, şimdi çok güzel yumurtaları olan bir yere gidiyoruz. Çok sıra varmış. Yer bulursak gireceğiz. Kahvaltı yapıp sonra şehri gezmeye tam gaz devam. Ee, kahvaltıcı burası. Sıra oluyor diyorlardı. Omletleri güzelmiş. <laughs> Gerçekten de çok sıra var. Bakalım bize ne zaman gelecek. Fatih buldu burayı. Şöyle ara sokak santralden girince bir yer.
Ha. Bunlar misyoner abiler. Ulan dedim sesi ne kadar önemli.
Misyoner abi, evet.
Alo.
Biraz önce İsa'ya çağırıyordu bizi.
Erik abi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Çekilirim. Seni video çek.
Amsterdam'ın
<laughs> Ama on beş dakika olmadan sıra gelecek gibi Aslı'cığım. Sanki beklediğimize değiyor.
Evet, beklediğimize değiyor.
işte buçuk buçuk demiştik zaten.
<laughs>
Buçuk gibi gelir.
Bakalım, göreceğiz.
Aynen.
Ama şimdi erken
Şeye geldik, sıra bitti. İçerisi böyle. Aslında küçücük tatlış bir yer. Menüyü de şöyle göstereyim. Tahta. Ama tahta olması çok mantıklı olmuş. Enflasyon olmayınca işte <laughs> sürekli Q R'a gerek yok. Ee, ben şu sucuk gibi yazılandan istedim. Fatih de haftanın omletini istedi. Onda da patates, avokado falan varmış.
Ekmekten başlıyor.
Yemeklerimiz geldi. Çok güzel duruyor. Ee, bayağı memnun kaldık. Ee, yumurta, sucuk, avokado hepsi çok lezzetliydi. Mantarlı omlet. Yani tad olarak böyle beklediğiniz omlet e, hissini güzelce yiyebiliyorsunuz. Burada çok böyle yumurtalı kahvaltılar olmadığı için iyi geldi bence. Tadını beğendik. Buraya iyi bir puan veririz.
Şu evlerin şu başlarında makaralar var gördüğünüz üzere. Bunların bir anlamı varmış. Biraz önce gösterdiğim şu makaralı evlerin olayı nedir diye size bir sormak isterim. Tahmininiz var mı? <laughs> Yeter bu kadar bekledim. <laughs> Şöyle, bu evlerin eskiden cepheleri, yani kanala olan cepheleri kadar vergi ödüyorlarmış. O yüzden evlerin cephelerini dar tutmaya çalışmışlar. Dar ve uzun şekilde evler gidiyor kanala doğru. E, bu darlıktan dolayı da merdivenler çok dik olmuş ve eşya taşınamaz hale gelmiş. Dolayısıyla da e, eşyalar zor olduğu için binaların cephesine makara yapmışlar. Eşyaları pencereden sokmak için. Çoğu evde bu en tepesinde makara görürsünüz. Böyle bir olayı varmış. E, şimdi bir kanal turu yapacağız. Onu araştırıyoruz. Botlar yirmi euro gibi bir ücrette genelde. yirmi bir euro. Karşıdaki de biraz yirmi bir buçuk euro. elli dakikalık ama bunların hepsi İngilizce guide'lı turlar. Biz on sekiz buçuğa Türkçe guide'lı bulduk ama biraz fanus gibi. Bunların tek avantajı böyle biraz açıkta olmaları. Şimdi ona bakacağız. Türkçe guide'lı olan bu. Biz buna geçeceğiz. Ee, bakalım birazcık kalabalık iyi bir yer bulabilecek miyiz? Oturduk şimdi. Ee,
Let me know. Enjoy your tour.
sigara içmek yasakmış. Şuradan guide'ı indirdik. Ee, yapmaya çalışacağız bakalım. Eskiden gemicilik için e, inşa edilmiş bir binaymış. Şu an beş yıldızlı bir otel olmuş bu bayraklı yer.
The golden were enormous.
Hollandalılar gemi inşaatında çok ilerlemiş. Ee, bunu anlatıyor şu an tur.
An architect whose work can be seen around Amsterdam and who you're certain to hear more about on this cruise. The clock.
Hı hı. Kilit ev dedikleri bir ev. Eskiden kilitçibaşının eviymiş. Şehrin kilidi diyorlar. Ama şu an bir kafe olmuş.
Ammonia
Dans eden evlerdeyiz.
from the Southern Church.
Ee, böyle hareket ediyor gibi evler.
As you can see, we have a lot of Houseboats.
Yamuklu, yamulmuşlar.
In the sixties, this was a solution to a housing shortage.
Ee, bunların sebepleri işte tahtaların çürümesiymiş.
Eventually they could stay. It got so popular and more expensive because it was one of the cheapest ways of living. In the nineties they put a hold on the permits, twenty-five hundred, and the price went up incredibly.
Sonra yamulmuş evler. Nasıl güçlendirdiler bilmiyorum.
The permit is the expensive part of the houseboat.
Burada yüz iki yüz üç nolu caddeye denk geliyor.
Nowadays they go between the four hundred thousand and millions of euros, depends on the size and the location.
Ee, burası şehir merkeziymiş. Şehir merkezinde zenginler kalıyormuş. Kanala doğrudan erişimi olanlar. Şu an tabii artık her yer şehir merkezi olmuş. Hepsi zengin bir bölge.
Amsterdam's most expensive hotel, here on your left side, Waldorf Astoria.
Böyle bir şey kalkmış. Kaç milyonmuş bu ev?
yirmi beş milyon euro dedi sanki.
yirmi beş milyon euro mu? Ne kadar pahalı.
yirmi beş milyon euro mu dedi otelin? otuz milyon euro mu dedi?
Şu an kaç euro olduğunu tartışıyoruz.
Şey kirası kaç acaba?
Get your camera ready. We're about to pass by one of the most
Yedi köprü aynı anda mı görünüyor?
Evet.
Biraz önce yedi köprü yan yana, yani arka arkaya görülüyordu.
While nobles ruled elsewhere in Europe, here in Amsterdam, it was the self-made merchant.
Tek görünebilen yermiş. Ee, yakaladım diye düşünüyorum. Zaten olabildiğince yavaş geçtik ama yine de çok hızlıydı.
During the seventeenth century, they were earning as much as
Ee, bahsettiğim makaralar her evde var. Özellikle bu kıyı kesiminde iyice belli oluyor makaralar. Çoğu evde yapılmış.
a dentist might have a tooth, a miller, a windmill.
Çatı yan duvarları çok önemliymiş. Eskiden numara yokmuş evlerde.
Illiteracy was high, but such symbols were easy to understand.
Çatı yan duvarlarının e, birbirlerine evlerini öyle tarif ediyorlarmış.
As we ride along the canals, keep an eye out for gable stones.
Şöyle çatı yan duvarları, şu duvarlar olabileceğini düşünüyorum. E, mesleklere göre mesela bir kasap kuzu resmi çizebiliyormuş. Böyle farklı çatı yan duvarlar oluyormuş. Meslekleri de anlıyorlarmış. Ee, evlerin numaraları yokmuş. Çatı yan duvarlarından anlıyorlarmış.
And Calvinistic views predominated.
Çok zamanın zengin insanların kaldığı ev.
Calvinism is a form of Christianity that emphasizes strict living and industriousness. The rich found themselves in conflict.
Kalvinizm mezhebine aitlermiş.
Their religion required them to be humble.
Zamanında Kalvinizmin akımından faydalan, e, yararlanmışlar. Bu akım da zenginliklerini mütevazı bir şekilde sergilemekmiş. Zenginlerin derdi de başka ya vallahi. Hem dinin mütevazi ol hem de e, zenginliğini göster, nasıl olacak bu konusunda kararsız kalmışlar.
Looking for something else authentically Amsterdam? Pay a visit to the Jordaan, a lively and well
Böyle bir ikileme düşmüşler.
The Dutch West Indian Trading Company.
Köle ticareti yapmadık diyorlar ama kim inanır? Tabii ki de yaptılar. Ee, evlerinde ya köle ticareti yapmışlar, evlerinde çalıştırmamışlar. İnanırsan, yersen diyeyim ben size. Evlerinde çalıştırmadılar da ne yaptılar? Fabrikalarında çalıştırdılar. Eskiden bu arada su çok kötüymüş. Dolayısıyla suyu çok içemiyorlarmış. Su içemedikleri için de e, bira içiyorlarmış. Ee, ama birayı herkes içebiliyormuş. Suyu zenginler içebiliyormuş gibi bir şey varmış.
Burada su var. Buradaki suyu denize tahliye edebilmek için.
Kanalların neden açıldığını tartışıyoruz.
Gelgitlerden etkilenmiyorlar suyun yükselmesi, alçalması, kapakları kapatıyorlar. Ama orayı kapan kapatırsa
Bir kahve molası verdik. E, turu bayağı beğendik. E, bayağı bilgilendiriciydi. Amsterdam hakkında çok fazla bilgi edindik. Kesinlikle öneriyorum. Hani e, bir saatlik dolu dolu bir e, bilgilendirme turu ve manzaralar da çok hoş. Böyle e, nehirde gezmek keyifli oldu. E, buraya gelirseniz bence bir kanal turu yapın. Keyifli bir aktivite. Binalar hakkında, bölge hakkında e, ve Hollanda hakkında bayağı bilgi edindik. Turda Türkçe dil desteği olması da çok güzel oldu ve Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz kendi içerisinde. O sizin olduğunuz lokasyonla senkron olup hani geç de bağlansanız kaçırmamanızı sağlıyor. Geçtiğiniz yerlerde yabancı guide'la aynı şekilde, senkron bir şekilde anlatıyor. O yönden de çok güzeldi. Tam dediği noktalarda dediği şeyleri yakaladık. Tavsiye ederim. İşte bu üç tane çarpım olduğu şey yine var. Anlamını bilmediğimiz. Amsterdam'da bildiğiniz üzere ot yasak değil. Şu bulldog yazan yerlerde satılıyormuş. Ve coffee shop yazanlarda. Yani bildiğimiz coffee, coffee shop değil. Dikkat edin. Hani bu tarz yerlerde e, böyle ürünler satılıyormuş yasal olarak. Biz biraz garipsedik bu ürünlerin böyle yasal olmasında. Ve hani etrafta, sokakta cidden bu kokular var. Biz çok anlayamadık ama şu an öğrendik spesifik nasıl bir koku olduğunu.
Ben hala tam olarak anlayamıyorum.
Ee, böyle baharatlı gibi değişik bir koku. Yani ben artık e, algıladım gibi. Farkındaysanız evler bayağı yamulmuş. Bunların e, altındaki kalaslar zamanla çürüdüğü için bu şekilde oluyormuş. Şimdi bunların çürümemesi için deniz e, şey kanal suyuna tuz falan katıyorlarmış ve artık daha kontrollüymüş. Evler yıkılmasın, kontrolde olsun diye böyle önlemler alınmış. Filistin destekleri devam ediyor. Gerçekten. Aynen. <laughs> Video çekiyorum. Nereye gidiyoruz?
Şu an çiçek bahçesine gidiyoruz.
Evet.
Çiçek pazarı.
Çiçek pazarı. Bakalım belki lale soğanı alırız. Getirir balkonumuzda dikeriz. <laughs> Şimdi çiçek pazarına geldik. Ee, ismi Blue Mark gibi bir şeydi. Bayağı soğan kökleri, şu bu e, lale soğanları satılıyor. Şimdi buraya yüzen dediler ama neresi yüzüyor çok anlayamadık. Biraz size içeriği göstereyim. Yüzen dedikleri galiba hani şu. Bu pazar böyle bir e, suyun üzerinde. Bu şekilde gidiyor. Buna yüzen diyorlar belli ki. Şöyle farklı çiçek kökleri var. Hediyelik. Bakılabilir. Lale ilk Kanuni Sultan Süleyman tarafından Hollanda Prensine hediye ediliyor ve e, çok seviliyor. Ve e, lüks bir çiçek olarak ilk zamanlar e, yer ediniyor. Daha sonrasında çok fazla lale e, soğanı e, üretiliyor ki herkes üretiyor. Ekonomideki ilk e, balon burada oluşuyor. Lale balonu diyorlar buna. Patlıyor. Yani ellerine patlıyor laleler. Moralleri çok bozuluyor. Ondan sonra intihar falan edenler oluyor. Lale balonu diye bir terim hala varmış ekonomide. Buradan geliyormuş hikayesi de. Bizim babaannelerimizin yaptığı şeyler burada ürünleşmiş. Kaç euroymuş bu? on euro mu? Pahalanacağım pahalı. <laughs> Ee, şimdi bir İtalyan restoranında yemek yedik. Bayağı memnun kaldık. Kasada David gibi bir şeydi. Çekmeyi unuttum bu arada. Ee, yani pizza yedik, lazanya yedik. Ee, hepsi çok güzeldi. Ee, bayağı güzel bir mola oldu. Ee, akşam saati bayağı ilerledi. Yedi buçuktayız şu an. Ee, parkı görmemiştik. Parka doğru gidiyoruz. Ee, bir tane ışık müzesi vardı ama orada dokuzda kapanıyormuş. Hani biz gidene kadar zaten saat sekiz olacak. Bir saatte gezeceğiz. Fiyatı da on yedi euro falan yetişkinler için. Hani o fiyata değmeyeceğini düşündük bir saatlik gezmeyi. Ama vaktimiz olsa şahsen gitmek isterdim saat altı falan olsaydı.
Ee, birazcık da yağmur yağıyor. Artık parkta ne kadar takılabileceksek belki bir şeyler içeriz sıcak. Öyle e, Amsterdam neredeyse bitmek üzere bugün. Yarın köylerine gitmeyi planlıyoruz. Bugün ama dolu dolu güzel bir gün oldu. Bisikletlere ekstra dikkat etmeniz gerek. Çünkü gerçekten size çarpabilirler ve ciddi kornaya basıyorlar. Burada bisiklet yolundan yürümemeye çok özen gösterin. Herkes çok hassas. Dakika başı, <laughs> yol başı kanal. Her yere kanal açmışlar. Bugünkü kanal turunu da öğrendiğimiz zenginler bilhassa evlerinin kanalda olmasını sağlamak için şey, kanal açmışlar. Bu da ekstra yaptıkları bir şey. Hani e, ticaret içinde vesaire çok gerekliymiş. E, şehrin biraz doğal yollarla olmayan kanalı çok. Ah dostlar ah. Gidemedik ya parka. Adını söyleyemedim. Wonderland Park. Bir şey park. İsmini yazacağım. Ya, havaya bakın. Acayip gök gürülüyor. Çok fena bir durumdayız. Otele geri dönüyoruz bugünlük. Amsterdam gezimiz bitmişti. Maalesef.